Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte 1.18.28 oynuyoruz Minecraft'ta. Evet, uzun zamandır gelmiyor bu video. Siz çok izlediniz, like attınız. Ben de çekiyorum. Oyunda sadece bir tane mod var, o da bu modu. İşte hareket etme modu. Çok güzel ya, çok seviyorum. Aha, dışarıya yıkadık. En son ne yapmıştık? Yeni evimize taşınmıştık. Şimdi evimizi düzenleyelim. Uzun zamandır video çekmiyorum. Bu yüzden de siz de videolarımı izleyemiyorsunuz. Abone olamıyorsunuz. Ben de üzülüyorum. Şunu koyalım. Şimdi buraya eşyalarımızı koyalım. Çok özlemişim bunu ya. Ve bazı parkurlar öğrendim. Artık öyle aptal değilim. Paramızı, 1 liramızı da koyalım. Geçen bölümde 1 liramızı kaybetmiştik, bulduk ama. Burada hiçbir şey yok. Nasıl sabah, nasıl uyuyacağız? Yatak çalma vakti. Allah. Allah. Hayır. Ha? Niye böyle? En son bir de bu evden kaçmıştık. Neyse, bu evde kullanılmıyor zaten. Hey aptal zombi. 1, 2, 3 run. BH vuramadı aptal zombi. Ah! Ah! Çok vuruyor. Hayır hayır. Pis zombi ya. Of of. Nerede doğduk? Yoksa hayır, hayır, hayır. Neden yatağı kırdım? Uyuyalım hemen şurada ya. Abi sinirlerim bozuldu. Köyü kaybettik. Abi. Abi şimdi nasıl olacağız biz bu köyü? Abi. Nasıl yapacağız ya biz şimdi? Arkadaşlar. Aa, abi biz kaldık.
Bak bari sen öldürme, yürü git. İyi kemiğimiz oldu. Abi biz şimdi köyü nerede bulacağız ya? Of of. Abi köyü kaybettik, evsiz kaldık. Benim o aptal kafam. Kırdım yatağı. Arkadaşlar bugün 4 tane video atacağım, haberiniz olsun. Çünkü uzun zamandır video atmıyorum. Sizin için. Kraliyet Craft gelecek. Keşke dürbünüm olsa. Pis zombi ya. Kürekle öldürdü bir de. Herhalde ben bir gün kürekle zombi öldürmüştüm. Onun hırsını almaya geldiler. Ama biz şimdi nasıl bulacağız bu köyü? Yok abi abi. Hissediyorum kesin buralarda. Pam, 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 pam. Hissedebiliyorum. Abi evsiz kaldık. Ya ne yapacağız? Abi of, ne yapacağız biz ya? Kurtarın! Kurtarın beni! <sighs> Şimdi Muhittin abi olacak. Da gelecekti. Golem abi olacaktı. Şimdi neredeler? Hakikaten ben nasıl buldum o köyü? Anlamadım. Ben o köyü nasıl buldum? İyi bari karnımız acıktı. Hadi ya şu köyü bulalım. Abi lazım o köyü bulalım. Zümrütüm vardı. 1 liram vardı ya. Of, 1 liram vardı. Hepsi o kürek. Oy bir de demir kürek nasıl bulmuş abi? Ya abi biz madene gidelim ya. Bizim hiçbir şeyimiz yok. Olsa biz bu tahta malzemelerle kalacağız. İyi ki çalışma masamı yanıma almışım, bir de odunlarıma. Kalırdık ya. Şöyle güzel bir maden yapalım. Bu gece burada kalalım.
Şuraya bir yeraltı ev yapalım. Köy buluruz herhalde ya. Buranın kömürü de bolmuş ha. Arkadaşlar ben bunu söylemeyi unuttum. Siz hala aşağıdan like atmadınız. Abone olmadınız. Hemen aşağıdan like atıp abone olun. Çok sevinirim. Bize maden lazım ya. Demin büyük bir maden gördüm. Nerede gördüm ben onu? Lazım o bize. Burası madene mi gidiyor? Aa, böyle maden mi var abi? Aha, buldum. Yok vuramazsın. Hop vuramazsın. Hop vuramazsın. Abi vuruyor. Ah, öldü. Çok karanlık. Ya böyle maden mi olur abi? Yok abi, böyle bir şanssızlık yok. Yemek lazım. Oh, deri çıktı. Şu deri seti de tamamlayalım ya. Bunları alalım. Turta yaparız. Bir de gidiyorum hemen köy buluyorum. Ama işte öyle bir şans yok bizde. Köy nerede ya?
Ne yapacağız biz ya? Neyse. Onu bir sonraki videoda bulurum. Şimdi abi bak burayı da kaybettiğim demeyin. Şuradaydık. Şu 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 fıtı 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 fıtı. <laughs> Şimdi şurayı biraz büyütelim. Arkadaşlar siz hala like atmadınız değil mi? Aşağıdan hemen like atıp abone olun. Abone olun, abone. Abone olun oğlum. Güzel. Benim şeker kamışı bulmam lazım. Hı hı. Galiba o canlılar benden bir şey istiyor. Lütfen demir. Demir. Bu bizim demin girdiğimiz yer ben tövbe. <laughs> Şu derenin yanında iki şeker kamışı var mıdır? <laughs> Kumlar alalım. İşimize yarayacaklar. Bir an turta yapmam lazım. Bir de yiyecek bir şey. Karakter delirdi. Bağır var. Biz Türk'üz, domuz eti yemeyiz.
Bizim maden evini de kaybettik. Neyse arkadaşlar, bu videoluk da böyle olsun. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.